Evet sevgili arkadaşlar, 11. sayfanın alıştırmaları bölümü. Hatira, hatira, kezibe, kezibe, subulu, subule, subule, şecera, şecera, rakibe, rakibe, tubi'a, tubi'a, kesebe, kesebe, tebi'a, tebi'a, unuku, unuku, sadaka, sadaka, la'ibe, la'ibe, hasune, hasune, dehale, dehale, kuri'e, kuri'e. Burada y'nin üzerine oturtulmuş bir elifimiz var. Yani hemze. Bunun diğer adı hemzedir. Burada y'yi değil biz hemze okuyoruz. Kuri'e, vesi'a, vesi'a, vesafe, vesafe, ruzika, ruzika, fezi'a, fezi'a, nekesa, nekesa, seri'a, seri'a, la'ane, la'ane, kerihe, kerihe. H harfimiz bu şekilde yuvarlak olarak da yazılabiliyor. Rubu'u, rubu'u, beraze, beraze, rahika, rahika, sehira, sehira, betane, betane, hasibe, hasibe. Bir videomuzun daha sonuna geldik.